Merhaba arkadaşlar. Bugün size kedilerimiz için kullandığımız akıllı mama kabını tanıtacağız. Bu ürünü yaklaşık 1-1,5 senedir kullanıyoruz. İşlevsel olarak çok güzel bir ürün. İnternete bağlanıp uzaktan kontrol edilebiliyor. Manuel olarak şu şekilde kendiniz mama verebiliyorsunuz ve internet uygulaması üzerinden, program üzerinden ölçekleri, kaç öğün vereceğinizi ayarlayıp ona göre kedinizin düzenli olarak mama yemesini sağlayabiliyorsunuz.
Bu kap çıkıp yıkanabiliyor.
Şimdi ben biraz susayım. Eşim biraz devreye girsin.
<laughs>
O anlatsın.
Ya anlatacak çok da bir şey, yani biz çelik olarak tercih ettik.
Evet, buyurun.
Çünkü kedilerde plastik biraz sağlığa zararlı diye okumuştuk. Şöyle içini gösterelim. Şurada koku önleyici ya da taze tutucu galiba bir şey var.
Evet, filtresi var.
Filtresi var. İçi bayağı geniş.
4 litrelik olarak geçiyor. Yani bunu ağzına kadar doldurduğumuzda sadece büyük kedimiz Peluş, yani bizim ölçeklerimize göre neredeyse 3 hafta 1 aya yakın bu mama kabından mamasını yiyebiliyor.
Evet. Evde olmadığımız zaman acaba karnı aç mı, yemek istiyor mu? Hiç öyle bir düşüncemiz olmuyor. Burada istediğimiz saatlerde, istediğimiz ölçülerde dökülüyor kendisi otomatik. O şekilde, hatta bunun bütün parçaları çıkıyor. Bu hazne çıkıyor. Bütün parçaları yıkanabiliyor.
Evet. Yani temizliğini de rahat rahat yapabiliyorsunuz. Şu mama kabının çelik olması
Evet, zaten bu her gün yıkanması gereken bir parça.
evet.
İçinde çünkü kalıntılar kalıp bakteri üretebiliyormuş.
Aynen öyle. Yani şöyle, bu ürünle alakalı herhangi bir biz de parasını vererek aldık. Herhangi bir bize bir maddi kazancı falan yok. Sadece uzun zamandır kullandığımız ve memnun kaldığımız için sizinle paylaşmak istedik. Bu model kamerasız olan modeli.
Evet, kameralı olanlar o da önünde oluyor. Sadece burayı gösteriyor. Biz onu tercih etmedik. Biz kamerayı eve taktık ki kedilerimizi geniş açılı bir şekilde izleyelim diye.
Aynen.
Onun da tanıtımını yaparız. Belki faydası olur size de.
Şimdi dediği gibi eşimin kameralı olan modelleri sadece hazneyi gösterdiği için kedi anca buraya gelirse burada yediğini yemediğini evet görüyorsunuz. O da güzel ama biz o şekil yapmadık. Aradaki farkı, yani bu atıyorum biz o zaman 2300 liraya falan almıştık. Kameralı olan modelde 3000 liraydı. O aradaki 700 liralık farkı gittik. E,
Eve takılabilen.
portatif bir kamera olarak tercih ettik ve onu evin tavanına yüksek bir yere taktık.
Evet.
Orada hem mama yeme durumunu görüyoruz hem de kedinin evde takibini yapabiliyoruz. O açıdan bize daha mantıklı geldi. Kameralısını almaktansa o şekilde kullanmak istedik. Ama isteyen olursa kameralı modelini alıp o şekilde de kullanabilir. Bu bizim sadece izlediğimiz bir yöntemdi. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama cihaz olarak güzel bir cihaz.
Bir de şunu söyleyeyim. İştahsız olan kedilerde, kimi kediler mama çok fazla yemiyor. Bunun sesine direkt otomatik odaklanıyorlar. Döküldüğü gibi geliyor, yiyor.
Evet, o tıkırtıya hemen anında tepki vererek koştura koştura geliyorlar. O açıdan güzel bir ürün bence. Bir de sürekli önüne bir tomar yem koyarak beslemesini sağlamaktansa bu şekilde öğün halinde oldu mu hem kedi daha fit oluyor, daha sağlıklı oluyor.
Değil de evet.
O şekilde de araştırmalarımıza göre öyle bir sonuca vardık. O yüzden
Evet, ilk zamanlar bu yokken cam kavanozun içine koyuyorduk. Peluş sürekli bizim etrafımızda dolanıyordu. Hani mama verelim diye. Bu olunca bizden hiçbir beklentisi kalmadı. İstediği zaman geliyor buraya. Zaten bunun dökülme zamanını o biliyor. Dökülmeden 1-2 dakika öncesinde geliyor, yatıyor yanına. Şu an karnı tok olduğu için gelmiyor.
evet, gelmiyor, bir gelsin diye yaptım ama ve
Gelmiyor. O yüzden hani bizi de çok darlamıyor.
evet,
Saatlerini biliyor. Geliyor önünde yatıyor ya da içeride bile olsa döküldüğü an koşa koşa geliyor yemek yemeye.
aynen.
O bakımdan çok rahat kullanımı.
Yani şöyle, evde mesela çalışanlar için ya da işte seyahate gidecekler için biz de izinlerimizde işte uzak bir yerlere gittiğimiz zaman 3-4 günlüğüne bu bizim yani kurtarıcımız oluyor.
Tabii bu 3-4 günde gelip bakanlar oluyor. Sadece yeme konusunda bir derdimiz olmuyor.
Yem mama bakımından tabii tabii illaki yani ya gelmeseler de belki yine olur ama biz önlem olarak gelsinler bir hem bir onun böyle strese girmemesi için hem bir sevsinler, temizlesinler, sağ olsun bir ilgilensinler diye bir yol çiziyoruz ama hani ola ki bakacak da kimseniz yok.
Evet.
Sularını her yere doldurup şu mama kabına da mamasını doldurup programlamasını yaptıktan sonra yani 3-4 gün gözünüz arkada kalmadan rahat rahat gidip işlerinizi halledebilirsiniz, tatilinizi yapabilirsiniz. O şekilde de
Zaten kamera da var. Oradan da sürekli bakabiliyorsunuz.
aynen öyle. O kamera da çok güzel. O kamerayı da tanıtacağız size. Yani bence sırf kedi yani ya da evcil hayvanı olanlar değil. Normal şartlarda da her evde bulunması gereken bir kamera. Onun da tanıtımını yapıp size bilgilendirmesini yapacağız.
Velhasıl durum bu. Biz memnun kaldığımız tüm ürünlerde size böyle bilgi aktarımı yapacağız. Bunlarla alakalı herhangi bir maddi çıkarımız yok. Sadece memnun kaldığımız dediğim gibi ürünleri diğer kullanıcılara bilgiyi maksatlı aktarmaya çalışıyoruz. Başka da bir durum söz konusu değil. Var mı ekleyeceğin bir şey?
Yok, telefona zaten uygulaması yükleniyor.
Hı hı.
Bir uygulaması var. O uygulama üzerinden yapılıyor her şey.
Aynen. Ya telefon uygulaması üzerinden ister ölçeklere göre, porsiyonlara göre de yapabilirsiniz. Oradan manuel olarak da verebiliyorsunuz.
Evet, onu da söyleyecektim. Bu zaten makine şu an internete bağlı. İnternet üzerinden istediğiniz bir yerde, farklı bir şehirde de olsanız oradan uygulama üzerinden komut vererek mama da döktürebiliyorsunuz.
Aynen, istediğiniz anda ölçüyü, yani bir ölçek ya da iki, kaç ölçek istiyorsanız o an anlık olarak kendiniz de manuel olarak kedinizi besleyebilirsiniz. Hatta dediğim gibi kamerayı da uygun bir yere taktıktan sonra bu şekilde de kedinizin beslenmesini sağlıklı bir şekilde takip etmiş olabilirsiniz.
Gel Peluş.
Ve gözünüzde evde, kediniz de arkada kalmaz. Evet arkadaşlar, bu ürünü <clears throat> tanıtmak için çektiğimiz bir video oldu. Diğer ürünlerde dediğim gibi faydalı
Şöyle bir.
olan ürünlerde yine tanıtımları yaparız. Değerlendirirsiniz. Biz Amazon sitesinden almıştık. Amazon.com sitesinden almıştık.
Şöyle.
Amazon.com sitesinden almıştık. O zaman 2300 liraydı. Tabii şimdi fiyatlar değişmiş ya da aynı kalmış ya da düşmüş de olabilir, bilmiyorum. Siz istediğiniz bir alışveriş platformundan bu ürünü tedarik edebilirsiniz. Ben hani link koyayım oradan satılsın bana bir faydası olsun derdinde değilim. Sadece ürünü gösteriyorum size. Siz istediğiniz yerden tasarrufunuzu o şekilde kullanabilirsiniz. Ben ürünün kodunu da eklerim ilan başlığına. Oradan bakar araştırırsınız. Farklı videolar varsa oradan da inceleyip kararınızı verebilirsiniz. Bu arada bu şimdi tek hazneliydi. Şimdi kediler tabii <laughs> ikiye çıkınca bunun bir de ekstra olarak satılan ikili mama kabı hazneleri varmış.
Evet, döküldüğünde ikiye bölünüyor mama.
Evet, ortasında böyle bir ayraç var. Oradan iki tarafa, iki tabağa da mama dökülüyor. Şimdi onu da sipariş ettik. Bakalım gelsin. Eğer o da uyumlu, mantıklı bir şeyse onun da videosunu Size çekerekten onu da bilgilendirmesini yaparız.
Evet. Aslında orijinalinde Haustier'in o ikili olarak öyle orijinalinde satılıyor.
Evet.
Biz başta bir tane kedi, hani ikinciyi düşünmemiştik. O yüzden böyle tekli almıştık.
Hı hı.
Sonrasında öyle aparatın olduğunu görünce ileriye dönüp dedik ondan da bir tane alalım.
Evet.
Bakalım o gelince de onu paylaşırız.
Aynen öyle. Ve bu da tabii geldi. Gözümüzün içine baka baka mama yiyor. <laughs> Bu şu an sadece var ya şeyinden yiyor yani. Böyle gıcıklığından yiyor. Aç olduğundan değil. <laughs> Çünkü az önce doyurduk karnını. Şu an biz buradayız diye. Çünkü sizin evcil hayvanlarınızda da böyle mi bilmiyorum. Mesela mama dökmeye geliyoruz şu hazneye mesela. Hemen geliyor mama yemeye. Ya da tuvaletine işte eşim temizlemeye gidiyor. Hemen geliyor başında bekliyor. Temizlediği gibi içine dalıyor, tuvaletini yapıyor. Yani neyinle uğraşsak, hangi onun ürününle uğraşsak gelip onunla alakalı bir eyleme kalkışıyor.
Evet, evet.
<laughs> Herhalde bunlar da genetik bir durum bu.
Hani
Aynen.
test ediyor güzel yapmış mıyız diye.
<laughs> Heh, orada.
Pars. Pars parçalama oraları çocuğum gel.
Parstı, parstı, parstı orada. Bir tıkırtılar çıkardıkça peluşun dikkatini bölüyor. <laughs> Velhasıl durum böyle arkadaşlar.
Oh yarasın.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Döktün döktün. Burada ağzından da ıslanmış düşmüş. Bak al bunu ye. Heh. Aferin. Heh. Haydi görüşürüz.